İlk öğretmenimiz Keloğlan elinde değil tebeşiriyle ENES TV yazmış. Vikinglerden Viki ablamız güzel bir fotoğraf vermiş. Güzel bir poz öğretmen abla. Pırıl öğretmen, Pırıl ablaya bak be, çocuklara şimdi kızacak. Bulmaca Kulesi'nden o Hayri öğretmen matematik çocuğu, matematik zordur kaçın. İbi'nin annesi Tosi'ye kızıyor. Niye okula geç geldin? Saat kaç oldu? Öğretmen İbi ya. Niloya öğretmenimiz çocuklara yoklama alıyor. <laughs> Kızabilir. O Kamil abi çok sinirlenmiş, kızacak kesin. Öğretmene bak be, yakışmış. O İbi Anons da çocuklara sustuluyor. Öğrenciler şımarmış demek ki. O Rüstem abi bak diyor akıllı ol. Öğrenci artistlik yapmış, akıllı ol diyor. Bak öğretmen Emray'a da yakışmış, bak onu kaldırıyor. O kimden? O Tosi, burayı iyi anlayın. İngilizce öğretmeni Tosi'miz. O Elif öğretmenimiz çok değişik bir çözüm. Zeki Elif. Z takımdan Arda öyle bir yazılar yazmış. Hadi çocuk öğrencilere demiş hadi çözün bakalım. O Mert abimiz Rafadan Tayfa'dan gel kaleme al sen yaz demiş. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı arkadaşlar. ENES TV 100 bin oldu. Gördüğünüz gibi Keloğlan yazmış. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Çok
B benim adım Hayri Baba. Bir beğeni bir baklava demek.